Çünkü diss gereksiz geliyor bana şu anda. Benim için öyle. Çünkü bazıları bunu yapmak zorunda. Prim yapmak için, kendini göstermek için, birilerinin başarılarını yanında kendisini de yani duyurmak için bu Türkiye'de bu şekilde yapılıyor diss şu anda. Yani böyle eskiden biz kendi aramızda da olaylar oluyordu ama yaşanmışlık, şahsi mevzular, bir şeyler, bir samimi bir şekilde disleşmeler olmuşken beni hiç tanımayan, bir araya gelmemiş, bir kere bile görüşmediğim insanlardan böyle bunları hiç ciddiye almıyorum açıkçası. Ama gerçekten piyasada böyle başarmış bir şeyler yer almış öyle bir yerden birisinden bir şey gelirse cevap veririm yani, değer.
Eyvah.
O yüzden kayda değmediği için bu zamana kadar sadece ya disle falan gündemde kalan rapçiler var mesela. Hiçbir şey yapmadan birileri başarılı olsun ki o da ona işte bir şeyler desin. Yani bu bence yanlış açıkçası. Ben buna karşı değilim.
O kültürün bir parçası değil mi?
Bu kültürün bir parçasıdır disleşme ama aranızda gerçekten bir problem olan insanlarla falan disleşirse ya da size cevap veren böyle kendi kendine sürekli bir şeyler dediğin zaman yani olmuyor, boş. Bir de muhatabın olan, seviyende olan insanlar vardır yani. O yüzden hani ben öyle çok yazmaya kalksam çok fazla adam var. Çok fazla diss yapan oldu çünkü hani böyle. O yüzden ben böyle uğraşacak kadar boş vaktim yok öyle şeylerle. Yok canım, benim dilim her şeyden daha sert.